İsmim İkram Alan. 6 dönüm arazim vardı burada. Komşularımın arazileri vardı. 1000 metrekaresine 30 milyar para vermiş karayolu. Yani devlet ayağına yatıp benim arazime çekmişler. Burada da 2000-3000 dönüm arazim var. Yol yapmanın peşinde ve buranın tabiatını, doğayı yok etmenin peşinde. Ben buna izin vermem. Benim hakkımı verecek. Burada 6 dönüm arazimi 1000 metrekaresine 30 milyar para almış. El bir gün ben bulacağım, paramı alacağım onda. Ve bu malımı da burada kaptırmayacağım kimseye. Ben burada kalıyorum, çadırda kalıyorum orada. Barınakta kalıyorum. Belediye de bilir, kaymakam da bilir, hepsi de bilir. Üçkağıtçı dolmuş burası. Üçkağıtçı gelen de bunlara uyuyor, ses etmiyor. Ve bu yollarımız, biz burada ürün alıyoruz, şimdi ürün alamıyoruz burada. Burada ürün yok. Ürün devri bitti burada. Tozdan ürün alamıyoruz abi. Ve karşıyım. Eğer toprak, taş sana lazımsa git dağdan al. Yola yakın, insanların barınacağı yerde bu doğayı yok edemez. Taş ocağı orası. Senin o milletin arazisinde ne işin var senin? Yukarıda ne işin var? Sen başka bir şey mi arıyorsun orada? Abi yok. Memleket susmuş. Kendi menfaatine susmuş millet. Ben 3 senedir sokakta kalıyorum. Benim dükkanımı kim kapattı? Aynı bu kişiler kapattı. Fitne fesat da dükkanımı kapattılar. 3 senedir ben burada yatıyorum. El bir gün karşılaşacağım.